Altay Tankı, Türk savunma sanayisinin en önemli projelerinden biridir. Türkiye'nin ilk milli ana muharebe tankı olan Altay, Türk mühendisleri tarafından tasarlanmış ve üretilmiştir. İsmini, Türk tarihinde önemli bir yeri olan Altay Dağları'ndan almaktadır. Altay Tankı, güçlü motoru ve ileri teknolojiye sahip sistemleriyle modern bir savaş aracıdır. yüz yirmi milimetrelik ana silahı, yüksek ateş gücüne sahiptir ve farklı tipteki mühimmatları kullanabilme yeteneğine sahiptir. Ayrıca, yüksek hassasiyetli atış kabiliyetine sahip olan makineli tüfekler ve antitank füzeleriyle donatılmıştır. Tankın zırh sistemi, yüksek düzeyde koruma sağlamak için geliştirilmiştir. Çelik kompozit zırh plakaları ve reaktif zırh teknolojisi kullanılarak yapılan tasarımı, mermi ve roket saldırılarına karşı direnç sağlar. Ayrıca, termal görüntüleme ve lazer mesafe ölçme sistemleri gibi modern sensörlerle donatılan tank, düşman hedeflerini tespit etme ve izleme kabiliyetine sahiptir. Altay Tankı, operatörlerin ihtiyaçlarına uygun olarak tasarlanmış ergonomik bir iç mekana sahiptir. Gelişmiş kontrol sistemleri ve kullanıcı dostu arayüzleri, mürettebatın tankı etkin bir şekilde kullanmasını sağlar. Ayrıca, tankta otomatik yangın söndürme sistemleri ve patlamaları önlemek için tasarlanmış patlama baskılayıcıları gibi güvenlik önlemleri bulunmaktadır. Yerli ve milli olarak üretilen Altay Tankı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamak için tasarlanmıştır. Ayrıca, ihracat potansiyeline sahip bir ürün olarak da görülmektedir. Tankın üretimi, Türk savunma sanayindeki yeteneklerin artırılması ve yerli savunma endüstrisinin geliştirilmesi açısından büyük bir adımdır. Sonuç olarak, Altay Tankı Türkiye'nin milli savunma sanayindeki gücünü gösteren bir başarıdır. Güçlü silah sistemleri, üstün koruma özellikleri ve modern teknolojisiyle Altay, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne güçlü bir savaş kabiliyeti sunmaktadır.